Lose your.
Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Pocket Edition'da, yani Minecraft'ın mobil versiyonunda neyi kuracağız biliyor musunuz? Timber modunu veya bir diğer adıyla TreeCapitator modunu kuracağız. Ne arkadaşlar, bu mod zaten biliyorsunuz. Bilgisayar versiyonundan da biliyorsunuzdur bunu illaki. Yani ağaçları kökünden kestiğimizde balta yardımıyla, tabi elimizle değil balta yardımıyla kestiğimizde birden bütün böyle ağacı birden tek hamlede kesmemize yarayan bir mod daha doğrusu. Arkadaşlar şimdi bunu ilk önce kurmayı göstereceğim size. Yani Timber modu kurmayı göstereceğim. Hani arada genel mod kurulumunu da anlatmış olacağım size, bu Pocket Edition'da nasıl mod kurulur. Bunu da biraz hani anlatmış olacağım. Ama arkadaşlar hani tam Pocket Edition'da mod nasıl kurulur? İki tane mod kurma şeyi var, seçeneği var çünkü hani bir script modlar, bir bu normal mod uzantılı modlar, yani Android üzerinden de mod uzantılı patch yapılarak kurulan modlar var. İki türlü var yani. Hani ikisi arasındaki farklar nedir? Biri nasıl kurulur, öteki nasıl kurulur? Bununla ilgili zaten detaylı, daha detaylı genel yani Minecraft Pocket Edition versiyonunda nasıl mod kurulur diye daha detaylı özel bir video hazırlayacağım. Ama burada da Timber modu kurarken Timber mod script mod olduğu için script mod nedir? Oyunun ayarlarına daha çok hitap eden modlar arkadaşlar. Java ile yazılmış JavaScript'ler, JS uzantılı mod kuracağız şimdi. Bir yandan yani JS uzantılıyı nasıl kurulduğunu görmüş olacaksınız. Şimdi arkadaşlar bize Minecraft Pocket Edition'da modlu oynamak için, daha doğrusu modlarla oynamak için tabii ki bir Minecraft Pocket Edition lazım. Bunu istiyorsanız hani parasını vererek alın. <laughs> İstiyorsanız da tabii ki de Android'in meşhur taktiği APK'dan yararlanın. Minecraft Pocket Edition alın yani. Şöyle şu Minecraft Pocket Edition sizde bulunsun. Bu olmazsa olmuyor. Bunu kullanmıyoruz bir şekilde ama bunun durması gerekiyor yani arkadaşlar. Bu olmadan olmuyor yani. Daha sonra şu BlockLauncher Pro var arkadaşlar. Bunu da Pro versiyonunu elde ederseniz daha güzel olur. Zaten aşağıda bu Minecraft Pocket Edition'ın APK versiyonu ve BlockLauncher Pro'nun APK versiyonu bulunuyor. Aşağıda açıklamada linkte bulunuyor. Buraya ne işareti koydu? Buna bir işaret koydu. Şunu kaldır ha. Lan buna bir işaret koydu ya. Gacıma gitti şimdi. Şeyime <laughs> uyuz oldum vallahi, gitti, tamam. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu ikisi lazım bize. Minecraft Pocket Edition'a hiç ellemiyoruz. Direkt bu BlockLauncher Pro'yu açıyoruz. Çünkü zaten bu BlockLauncher Pro bu Minecraft Pocket Edition'dan görüyor direkt ve açıyor yani. Benim versiyonum 0.11.1 arkadaşlar. Buna göre de bir Timber mod kuracağım şimdi. Onun da bu arada linki aşağıda. Timber modun JS dosyasının da linki aşağıda. Şimdi arkadaşlar açtım burayı, tamam mı? Bu Pocket Edition'ın BlockLauncher Pro'dan açtım. Bakın şurada üstte bir tane Böyle hani İngiliz anahtarı gibi bir simge oluyor. Anahtar simgesi oluyor. Buna tıklıyorsunuz. Burada BlockLauncher Pro'nun işte script modları kurmak için bakın manage'i var. Paneli var yani. Bir üstünde işte bu dediğim nokta mod uzantılı modları kurmak için, yani daha çok böyle basit modları, inventory modlarını falan kurmak için yararlandığımız patch mods bölümü var. Biz bu bölüm manage mod PE scripts bölümünü, şunu kullanacağız yani ikinciyi. Take screenshot falan, onları boş verin. Şimdi buna basıyoruz arkadaşlar ve gördüğünüz gibi burada TreeCapitator JS'miz var. Bunu peki ben nereden indirdim? Linki dediğim gibi aşağıda, siz de indirebilirsiniz. Peki bu burada olmazsa, yani bu burada gözükmezse şuradan import diyerek bunun hani local storage diyerek de nerede olduğunu, yani nereye indiğini falan buradan bularak buradan okutabilirsiniz. Yani hani bunu indirdiniz, tamam mı? Bu indirilenler bölümüne gitti. Dosya yöneticisinden buradan girerek local storage diyerek download'dan mesela bunu bulabilirsiniz ve oraya okutabilirsiniz arkadaşlar. Zaten otomatik olarak hani bu buraya gelecektir büyük ihtimal ama gelmiyorsa da şuradan import'tan yapabilirsiniz bunu. Buraya geldikten sonra buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hani bu eğer şeyse disable'sa, yani şöyle aktif değilse bunu buradan aktif ediyorsunuz. Enable yapıyorsunuz arkadaşlar. Böyle aktif oluyor bu mod. Şunun da açık olmasına dikkat edin. Şuranın açık olmasına dikkat edin. Evet, şu an mesela TreeCapitator modumuz aktif. Play'e basarak yeni bir dünya oluşturalım mesela ve test edelim bakalım çalışıyor mu? My World'müş. Bunun ismini ne yapalım? Batu Reis yapalım değil mi? Batu Reis. Ne olsun? Batu Reis Timber Mod olsun değil mi? Timber Mod. Tamamdır. Batu Reis Timber Mod olsun. Tamam diyelim ve Create World diyelim. Şimdi arkadaşlar bu dünyamız direkt açtı böyle. Çok güzel, tamam, <laughs> güzel bir yerde başladık böyle ama yalnız ağaç yok. Evet, şu an. Ha tamam, bir tane daha ağaç varmış. Tamam, bu yeterlidir. Aslında güzel bir dünya. Tamam, tam modu göstermek için güzel bir dünya oldu. Şu ağacı keserek bir balta yaparım. Daha sonra da öbür ağacı keserim. Tamam, şunu şöyle keselim. Evet. Şunu kontrolüne de bir alışamadık ama aslında alıştım sayılır ha. Evet, baya güzel yani bu mobil Minecraft da acayip güzel. Harbiden güzel. Şimdi arkadaşlar tabi modlu oynayınca daha da güzel bu da her zaman gibi. Öbür Minecraft gibi bu da modlu oynayınca güzel yani. Hani normal olarak bu da biraz sıkıyor böyle hani insanı. Modlarla bu da daha güzel. Şimdi arkadaşlar şuradan hemen işte crafting table mıdır nedir onu yapalım he. Şöyle tamamdır. Sonra bunu buraya şuraya şöyle koyalım. Bir odunumuz daha var ama büyük ihtimal yetmeyecek. Evet, stick yaparız bundan en fazla. Bir de iki tane kadar. Tam yetmedi bu. Bir tane daha şuradan odun kesmemiz gerekecek bizim. Şöyle şunu da keselim. Modumuz şu an aktif arkadaşlar. Dediğim gibi geçen daha demin yani yaptığım için aktif şu an modum. Hatta şuradan isterseniz kontrol edebiliriz.
Şöyle Allah, screenshot aldık. Neyse, şuradan kontrol edelim bakın. Evet, TreeCapitator. Tamam, şu an aktif bu. Tamamdır, modumuz şu an aktif olduğu için balta yapıp şuradaki ağaca gireceğiz ve ağaç kökünden kesilecek arkadaşlar, göreceksiniz. Tamam, bunu da oduna çevirelim bir şöyle. Şuradan hemen şunu dikkatli basmam lazım. Heh, tamam, bastım. Tamamdır, şimdi bir balta yaptım, evet. Eninde sonunda bir balta yaptım, evet. Şu an seviniyorum, evet. Reis, reis, Batu 05 reis. Tamam, şimdi şu ağacın kökünden girelim. Bu arada arkadaşlar hani önerdiğiniz modlar falan varsa lütfen aşağıdan yazın. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar tek hamleyle bütün ağacın gövdesini hep beraber aldım bakın. Gördüğünüz gibi bütün odunların hepsini tek bir hamleyle almış bulunmaktayım, evet. 4 odun da buradan tek şeyle, bir dokunuşla, tek alttan girerek topladım. Şunun da mesela şuradan kökünü alalım hemen. Bir tane daha ağaç varmış burada. Arkada biz görmemişiz, gizli. Bunu da mesela kökten keselim. Evet, gördüğünüz gibi bu da kökten kesildi arkadaşlar. Böyle yani, burada böyle çalışıyor bu mod. Script mod olarak çok güzel yapılmış, gerçekten çok güzel ayarlanmış. Dediğim gibi arkadaşlar, hani bu şekilde bir sürü mod var. Minecraft Pocket Edition'da da şunu unutmuşuz. Minecraft Pocket Edition'da da böyle bir sürü mod var. Hani bilgisayardaki gibi sınırsız sayıda mod var. Bunların hepsini beraber göreceğiz. Bilen arkadaşlarımız da tekrar <laughs> görmüş olacak. Bilmeyen arkadaşlarımız ilk defa görüp yararlanmış olacak. Böyle yani, bakalım Minecraft Pocket Edition'ı inşallah seversiniz. Daha doğrusu modlu Minecraft Pocket Edition'ı inşallah seversiniz artık. Diyelim hani bununla ilgili güzel projelerimiz olacak. Buğra Kay'la da inşallah bununla ilgili güzel projeler düşünüyoruz bakalım. PlayStation'daki Minecraft'ta da düşünüyoruz. Yani sadece bilgisayar PC platformunda oynadığımız için biz biraz hani bu konuda geri kaldık aslında. Hani hep aynı şeyler, hep aynı şeyler. Biraz ne bileyim PS versiyonunda ve şu mobil versiyonunda, Pocket Edition versiyonunda bir deneyelim dedik. Bakalım neler yapabileceğiz. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bu böyle mi atılıyordu lan aşağı? Evet, aynen bak. Envanterden şey atmayı da öğrendim bak. Evet, işte reis öğreniyor, yavaş yavaş öğreniyor, evet. Siz de arkadaşlar böyle bilinmedik şeyler falan varsa Minecraft Pocket Edition'da, işte ne bileyim öyle detaylı varsa aşağı yorumlara yazın lütfen. Hadi kendinize iyi bakın, hoşçakalın, görüşürüz.